Aa, Örümcek Abi video atmış. Dur videosunu beğeneyim. Dur dur dur, bir de kanalına abone olayım. Abone abone. Şimdi bir de çana tıklayayım da yorumlarda ilk yorum yazabileyim. Şimdi videoyu izleyebilirim artık. Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Car Parking Multiplayer oynayacağız. Yepyeni bir arabamız arkamızda, Toyota Supra. Arabayı full modifiye ettim. Bakalım bugün hem hızına bakacağız, hem arabamızı kullanacağız ve aynı zamanda bugün yapmamız gereken şudur. Bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Bugün yeni bir dükkan satın alacağız ve ilk defa dükkan satın alacağız. Ve tabi dükkandan nasıl bir gelir elde ediliyor göreceğiz. Yani ne kadar para kazanabiliyoruz, nasıl bir parası getiriyor, çok para getiriyor mu, zengin olabilecek miyiz? Beraber bakacağız bunu arkadaşlar şimdi. Arabaya bir binelim. Hem Toyota Supra'ya bir bakalım. Tabii Toyota Supra çok güçlü bir araba biliyorsunuz. Yani bugünkü performansına bir görmüş olacağız. Bir hızına mızına da bakacağız. Arabamızı içeriden bir sürelim mi? Abi şöyle bir bakın. Araba gerçekten mükemmel duruyor diyebilirim. Hemen şimdi bir hamburger dükkanı satın alacağız bugün ve hamburger dükkanından nasıl para elde edebiliriz sizce? Güzel para kazanabilir miyiz? Merak ediyorum açıkçası. Buna da bir bakacağız. Araba çok güzel yalnız ha. Gerçekten şehir içine çok fazla basmak istemiyorum ama arabanın gidiş gerçekten çok güzel. Bu arada şeye geldik. Hamburger dükkanına geldik. Dur ha, giriş diğer taraftanmış. Bir girelim abi şuraya. Şimdi arkadaşlar bakın burası bir hamburger dükkanı, gördüğünüz gibi Real Burger diyor. Sol tarafta burada ne diyor? Burada Donuts diyor. Hamburgerci burası. Ve burayı alacağız şimdi. Bakın. Bir dakika, şu etrafını bir gezelim öncelikle bir. Bakın buradan girebiliyorsunuz. Real Burger diyor. Burada ödemenizi yapıyorsunuz. Müşteriler buradan gelecek. Parayı orada ödeyecek. Burada gelecek. Buradaki camlardan da bizim çalışanlar müşterilere aldıkları ürünleri, yiyecekleri burada teslim edecekler. Güzel bir dükkan. İyi para getirir mi beraber bakacağız ama şimdi. Önce ben bir şurayı 200 bin dolara buraya aldım artık diyor. İşim var, iş sahibisin, iş adamı olduk artık. Ve şu an bakın. Oo, bakın para birikmeye başladı. Görüyor musunuz? Vay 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 vay, bakın 65, 70, 80 diye sürekli gidiyor. Gerçekten sürekli gidiyor. 120 oldu mesela, 130 oldu. Bu böyle sürekli artarak devam edecek ve deli para kasacağız diyebilirim. Gerçekten çok güzel. Bakalım devam etsin. Devam etsin. 200'e geldi. 210 oldu. Bu böyle biraz gezeceğiz, tozacağız. Ondan sonra geleceğiz ve bakalım ne kadar para kasmış olacak bu süreçte. Yani bu bizim için önemli tabii ki. Dur bakalım şuradan bir çıkalım.
Arabamızı şöyle bir bekleyelim. Biraz duracağım şurada bir. Şimdi şu karşıda bir de şey var. Daha önce biliyorsunuz radardan geçmiştik. Muhtemelen 200'lük radar var. Ben şimdi geri döneceğim. Hızlanıp o radardan bir geçmeye çalışacağım. Bir para kazanacağım bu arada. Ve ardından da gelip burger dükkanımıza ne kadar para kazanmışız bugün kontrol etmek istiyorum. Gerçekten merak ediyorum bugün ne kadar para kasabileceğiz diye. Abi şimdi tamam, sakin sakin. Abi Supra muhteşem bir araba gerçekten. Bakın şimdi 200'de geçmemiz lazım. Geçeriz rahat. Geçeriz rahat. Geçeriz rahat. 200 ettik bile. Bakın şimdi. Ve 200'e geçtiğimiz için 10.000 lira para geldi. Gerçekten müthiş bir para. İyi para yani, sonuçta bir kere 200'le geçtik. Direkt 10.000 lira para geldi. Araba gerçekten iyi gidiyor. Bak yol tutuşu falan muhteşem diyebilirim. Burada yine benzinliğimiz varmış. Biz buradan bir geri döneceğiz birazdan. Çünkü burger'a gideceğiz. Dükkanımıza gideceğiz. Bir bakalım abi ne kadar kazandık. Yani boşa mı açtık dükkanı? İyi para getirir mi getirmez mi? Görmemiz lazım. Göreceğiz tabii abi. Göreceğiz. Hiç sıkıntı yok. Göreceğiz. Şimdi Supra'yla biraz bir basalım şu düz yolumuzda. 200'ü vurduk. Devam. 230, 240, 250, yalnız viraj var ya. Oo baba baba baba, sakin. Abi sakin ya. Abi böyle saçma bir kontrol sistemi olamaz ya. Ya gerçekten olamaz yani. Trilyonları kazanıyorsunuz, bir şeyler yapın şu oyuna bari ya. Yani gerçekten garip. 5 dolar 5 lira paramız da gitti. Gişelerden geçtik çünkü. Yardıracağız. Şimdi ileride benzin bitiyor. Aa 300 olmuş şimdi. Vay, 200'de geçtik ya. Bu sefer kendini 300 yaptı. Neyse abi, ben şu dükkanıma bir geleyim abi. Oho. Şimdiden 2000 liraya yakın para oldu. Daha 2 dakika bile olmadı yani. 2000 liramızı hemen şöyle geçip aldım. Vallahi mükemmel. Vallahi bırakırım ben böyle arabayı burada sabaha kadar para kasar. <laughs> Değil mi? Öyle olur herhalde. Gerçekten muhteşem. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Biraz daha gezelim. Biraz daha paramız biriksin. Bakın 85 oldu bile. İlerideki radardan geçeceğim. Biraz daha hızlanacağım ve 300'de geçmeye çalışacağım radardan. Daha sonra muhtemelen 400 yapacak kendini. Nasıl? Burger'ı gördünüz. Beğendiniz mi? Alacağız. Daha yeni yeni dükkanlar satın alacağız. Bir sonrakinde belki farklı dükkanlar varsa yazın. Abi şu dükkandan al diyeceğiniz bir şey varsa bana yazın. Onu da satın alırız. Önce şimdi şurada bir yardıralım. Hazır mısınız? Hadi bakalım. Abi 300'de geçer miyiz? Ben geçeriz diyorum. Yalnız biraz geçeriz'i boşa mı dedik acaba? Yo, geçeriz herhalde ya. 260, 70, 80, 90 Ve 300'e geçtik. 15.000 lira para geldi. Ho, iyi para geliyor ha. Gerçekten iyi para geliyor. Bir daha basacağım şimdi. Muhtemelen 400 diyecek ama 400'ü de şu an geçemeyiz zaten burada. Yani biraz... Aa, 400 dedi aynen. Yok şimdi olmaz o iş. Şimdi olmaz iş. Çok çok kısa mesafeden geldik. Bir paraya bakayım bu arada. Abi vallahi bu işi ben sevdim. Yani 428 lira daha para geldi. Müthiş para kasılır burada. Dediğim gibi ben buraya bırakırım arabayı. Sabaha kadar para kassın. Olur değil mi herhalde? Ne olacak ki? <laughs> Herhalde olur. Sıkıntı olacağını sanmıyorum. Ben şimdi şuradan yukarıya bir çıkayım. Üst otobana çıkacağız. Gerçekten bu dükkan işi hoşuma gitti. Çok güzel para kasılır, onu söyleyeyim. İyi para kasılır yani burada. Güzel olacağını düşünüyorum. Tabi ilerleyen zamanlara dükkan sayısını arttırırsak, hani ne bileyim 5-6 tane dükkan satın alırız. Hepsiyle para kazanırsak düşünsenize 5 dakika içerisinde 20 bin lira para gelir belki. Çok güzel para ya. Gerçekten güzel para. Tabi milyonlar olanlar için çok bir şey değil ama bizim de paramız gitgide artacak, merak etmeyin. Arabanın şu an şeyine bakıyorum bu arada. Yalnız yakıtımız bitti abi. Yakıt bitti, yakıt bitti, yakıt bitti, yakıt bitti. Hemen yakıtımı aldım. Arabanın biraz kontrollerine bakıyorum. Yani nasıl gidiyor, yol tutuşu falan nasıl diye. Araba gerçekten kontrolleri bayağı bir güzel. Onu söyleyeyim. Supra'yı bayağı bir beğendim. Hızı zaten iyi. Abi lan ne yaptın taksi? Abi adam nasıl yardırdı geçti ya. Arabayı mahvettik ya. Buna baksanıza ya. Abi arabayı mahvettik. Yemin ederim adam nasıl vurdu bize öyle ya. Tamir bölgesi yok mu burada? Bir tamirci olsaydı yaptırırdık arabayı ama neyse. Biraz kullanalım. Umarım sizler de eğleniyorsunuzdur. Car Parking serisi gerçekten tahminimden inanılmaz çok seviliyor ya. Vallahi bayağı bir sevdiniz. Umarım devamı da gelir. Bu şekilde oynamaya devam edeceğiz. Yeni dükkanlar, yeni arabalar sürekli gelecek arkadaşlar. Sürekli yeni şeyler alacağız bu oyunda. Şimdi şurada bir yarış bölgesi var ama bunu online'da geçerli sanırım. Burada kimle yarış yapacağız ki? Kimse yok. Yapamayız muhtemelen. Hem biraz arabayı bir basalım. Abi araba gitmiyor ki, hasar aldı ya. Çok fazla ilerleyemiyor arkadaşlar araba şu an için. Araba çünkü motor kısmında hasar aldı. Bakın çok yavaş ilerliyor. Kilometre sayacı gitmiyor resmen. Yani şimdiye biz 350'yi çok rahat vururduk bu arabayla. Bize bir tamirci lazım. Hemen bir bakayım. Abi buralarda da hiç gözükmüyor ya. Bir bakayım. Vallahi önümüzde bir benzinlik var. Benzinliğin orada var. Dur 200'ü geçtim ve çok güzel. Well done. 10.000 lira daha para kazandık diyebilirim. Gerçekten şu an için iyi gidiyoruz. Ama bizim arabayı acil tamir ettirmemiz lazım. Acilen hem de. İçeriden sürelim mi biraz? Oo, yalnız içeriden sürmek de efsane güzel ha. Gerçekten güzel de yalnız tabii kontrolleri biraz normalden biraz daha zor arkadaşlar içeride sürdüğünüz zaman. Gördüğünüz gibi tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Çok iyi topladım. Çok iyi topladım. Farlarımız yanıyor mu abi bizim ya?
Abi buna basıyorum, korna çalıyor, hayret bir şey. Tamam. Şu an için iyi gidiyoruz. Herhangi bir problem. Gerçi kornaymış o ya. Abi bende hata. Şuradan açıyoruz. Abi kornayı da aynı far gibi yapmışlar simgesini ya. Biraz farklı yapsalarmış. <laughs> Ben de far sandım onu. Kornaymış. Ben de diyorum niye korna çalıyor? Yalnız araba gerçekten sağlam. Gerçekten çok güzel gidiyor. Supra'yı bayağı bir beğendim. Ama tabii bizim bir arkadaşlar tamire ihtiyacımız var. Arabayı bir tamir ettireceğiz. Ondan sonra muhtemelen bitiririz. Çünkü bugün yapmamız gerekenler, yeni bir araba aldık. Toyota Supra'ydı bu ve bunu gerçekten güzel bir şekilde kullanıyoruz diyecektim. Abi demez olaydım. Demez olaydım. <laughs> GTR'a vurdum. Hemen şuraya ben bir gireyim abi. Hemen şuraya ben bir gireyim. Hemen şimdi bir tamir bölgesine girip arabamızı bir tamir ettirelim. Ardından da şöyle bir gireyim şuraya abi. Repair it diyor, yani tamir edildi. Hemen geri geleyim. Burası neymiş? Ha, arabanızı bu şekilde satabiliyorsunuz. Güzelmiş bu. Bak daha önce bilmiyordum böyle bir şey olduğunu ben. Şimdi sağ tarafa doğru bir top speed yapacağım. Ardından da bitireceğiz. Arabamızın maksimum hızına bakacağım. Bu araba 450'yi rahat göreceğini düşünüyorum. Ha şöyle hava aydınlansın ya. Vallahi aydınlansın hava. Gözümüz gözüksün. Dikkat etmemiz lazım. Abi güzel bir performans bekliyorum. Bakın 300'e çok rahat çıkıyor. Aa, çarpacağız şimdi. Nasıl biliyorum ama? Nasıl biliyorum ama çarpacağız dedim, çarptık. Nasıl biliyorum? Vay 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 vay. Neyse. <laughs> Neyse, arabaya bir şey oldu ama gene <laughs> sıkıntı yok. Yardırmamız lazım. Yalnız şehir merkezine geldik ya gene. Abi şehire geldik. Biz nasıl basacağız bu arabayla? Arabamız var hıp hızlı, basacak yolumuz yok yani. Bakın 300'e çok rahat geliyor abi. Zorlan lan kastı. Ya abi var ya böyle oyun ya, neyse ya. Ya gerçekten saçma ya. Gerçekten saçma yani. Ya vallahi ya böyle kasmalar masmalar abi, ne kasması ya. Neyse. <laughs> Sinirlendim. <laughs> Hadi bakalım. 200'ü geçtik şu an için. Yalnız biz böyle kasıyor masıyor bir basamıyoruz ki abi. Çölde basacağız işte, en uygun yol çöl yani şu an bizim arabamızda top speed deneyeceğimiz. 300'ü çok rahat görüyoruz. Ha şimdi kesin kaza yaparız. Kesin kaza yaparız. Ben konuştum ya. Kaza gelir. Abi yalnız bu araba çok güzel gidiyor ha. Ben söyleyeyim size. O baba az kalsın vuruyordum. Şu an araba müthiş gidiyor. Yalnız ben bir yere gireceğimizi hissediyorum birazdan. Çünkü abi araba çünkü kafayı yemeye başladı. Abi o kadar yok ya. Gerçekten gerçekten yok yani. Araba havada uçuyor resmen hızlandıkça. Biraz daha basacağız. Biraz daha basacağız abi. Ben bir basmam lazım ya. Gerçekten basmam lazım. Şu arabanın hızını çok merak ettim ya. Bir 400'ü bir görseydi gözüm. 200, o güzel, 10.000 lira gelecek. Geldi. Çok güzel. Abi yollar da virajlı biraz arkadaşlar. O yüzden de basamıyorsunuz yani tam anlamıyla. Baksanıza abi. Abi yok yani, yok yok. Mümkün değil abi. Yani mümkün değil oğlum. Nereye gidiyorsun?
Olacak iş değil. Abi gerçekten olacak iş değil. Nereye düştük ya biz böyle? Alttan bir yere girdik, tünelin içine girdik resmen. Yani bunları yapmamaları lazım, bu hataları ya. Neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şu an için buralarda pek basabileceğimizi sanmıyorum. Zaten yollar... Abi ya vallahi kapatıyorum ya. <laughs> Gerçekten kapatıyorum. Yani araba sürmeyi bilmesek anlarım da yani. Bu nasıl bir kontrol sistemi yapmışsınız ya? Tonla para kazanıyorlar ama hiç böyle yatırım yapmıyorlar. Arabamızı oyunumuza biraz yatırım yapalım demiyorlar yani. Saçma sapan şeyler. Neyse biz P alalım şu arabamızı. Yani birazcık <laughs> arabanın durumu vasat diyebilirim. Görüntü bayağı bir kötü ama arabayı ben gerçekten çok beğendim. Oyunun kontrolleri güzel olsa bu arabayla yardırırız biz. Bak o kadar diyeyim, yardırırız biz bu arabayla. Ama oyunun kontrolleri sıkıntılı maalesef. Ama umarım güzel bir video olmuştur. Burger dükkanı aldık. Para kazanmaya başladık. Güzel paralar geliyor. Yeni arabamız karşınızda. Bundan sonra Car Parking'de ne istiyorsanız yazın yorumlara. Ona göre de biz onları yapalım. Videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere.